Merhaba arkadaşlar, ben Hkndnr, kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle günlük bir vlogla birlikteyim ve bisikletimle şu an işe gidiyorum. Mesaiye doğru gidiyorum. Size birkaç konudan bahsetmek istiyorum ve yeni birkaç haberim var. Bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi hemen öncelikle kamerayı yerine takayım ve yolda giderken sizlere bunlardan bahsedeyim. Evet arkadaşlar, şu anda kamerayı yerine taktım ve yavaş yavaş işe doğru gidiyorum. Bir yandan da gördüğünüz üzere şu anda kamera artık göğsümde konumlandırılmış durumda. Yorumlar bölümünde sizden çok fazla soru geliyordu, istek geliyordu. Bunlara cevap vermek adına bugün kamerayı göğsüme taktım. Daha iyi bir vlog açısı olsun diye artık göğsümden çekim yapıyorum. Ve şu anda izlediğiniz görüntüleri de D J I Action beş Pro ile izliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki vloglarımda Action üç modelini kullanıyordum. Bu kamerayı yeni aldım. Sizlere daha iyi bir görüntü deneyimi sunabilmek adına Action beş Pro'ya geçtim arkadaşlar. Tabii ki yine sizden gelen sorular var. Ee, birçok bisikletle ilgili sorular var. Bunları da olabildiğince hem video şeklinde hem de yorumlarda cevap olarak yanıtlamaya çalışıyorum. Mesela şu anda işe de ulaşımda bisikletimi kullanarak gidiyorum. Ape Ryder Bufalo E ile gidiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bende hem Bufalo F yani Fat Bike kalın modeli vardı hem de Bufalo E var. E, Fat Bike'ı sattım arkadaşlar. Öncelikle size hemen onu söyleyeyim. E, artık Fat Bike bende değil. Şu an E modelini de satmak için ilana koydum. E, bunu da satacağım. Birçok kişi benden görerek Ape Rider'ın Bufalo serisini aldığını söylemişti. Öncelikle arkadaşlar benim firmayla bir reklam anlaşmam yok. Firmayla bir bağlantım yok. Ben sadece ürünler denk geldiği zaman alıp incelemesini yaptım. Bu sürede de şu an görebildiğiniz üzere şurada görüyorsanız eğer, e, bu bisiklet bin iki yüz kilometre oldu. Diğer bisikletler de yaklaşık bin kilometredeydi. Yani iki üç bin kilometrelik bir deneyimim mevcut. Bu deneyimlerimi de sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bir yandan sizlere bisikletin olumlu olumsuz yanlarından da iki üç bin kilometrelik bir deneyim sonrasında detaylıca bahsetmek istiyorum. E, artık bunu sattığımda başka bir model alıp onu inceleyeceğim. E, maalesef Türkiye'deki fiyatlandırmalar çok yukarıda olduğu için bisikleti satmadan yeni bir bisiklet almam benim bütçemi aştığı için mecburen şu an elimdeki ürünü de satacağım. Yerine farklı ürünleri deneyimlemek istiyorum.
Şimdi bisikletten e, bahsedecek olursak, ilk aldığımda arkadaşlar sizlere frenlerinden bahsetmiştim. Demiştim ki frenleri şu an çok yeterli değil. E, evet, fren, fren kalitesi gerçekten çok üst düzey değil ama bir süre kullandıktan sonra rotorlarla balataların birbirine alıştığını görünce frenler biraz daha iyi tutmaya başladı. Bunu söyleyebilirim. Yani bisikletin fiyatını düşündüğüm zaman bu frenler gayet yeterli, gayet iyi diyebilirim. Hani burada e, bu fiyata bu frenleri kötülemek olmaz. Bunları kötüleyemem. Gayet yeterli. Viteslerine gelecek olursak, e, önde zaten biliyorsunuz ayna kolu tekli bunların. Arkada da Shimano'nun Altus modeli sekizli bir dişli var. Yani bir çarpı sekizli sistem kullanılmış. Vitesleri de gayet iyi arkadaşlar. Ben kullandığım süre içinde hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadım. Bisikletin süspansiyonları da gayet iyi. Bu süre içinde süspansiyon tarafında da bir sıkıntı yaşamadım. Zaten iki ürünün de e, vites, fren ve süspansiyon yapısı aynı. Sadece lastikleri farklı. Fat bike'lar kendine özel değişik bir yapıya sahip oldukları için lastikler farklı. Bu yüzden de dokuz kilo kadar bir ağırlık farkı da mevcut. Onun dışında zaten bisikletlerin arasında bir fark yok arkadaşlar. Ya bu sürede fiyatına göre bisikletleri gayet beğenmiştim. E, hala da kullanıyorum zaten, şu anda da e, işe gidiyorum. Ulaşım olarak her gün e, bisikleti kullanıyorum. Yani F'yi de kullandım. Şu an E ile gidiyorum. E'yi de kullanıyorum yeri geldiğinde. Pil tarafında olsun, diğer mekanik tarafta olsun hiçbir sorun yaşamadım. Parça tarafında, servis tarafında bir sorun yaşamadım. Birçok kişi yorumlarda bisikletin parça sıkıntısı olduğuna dair bir şeyler okumuş ve bana bu konuda sorular geldi. Hani parça sıkıntısı yaşanıyor mu diye. Ben yaşamadım arkadaşlar. Bulunduğum ilde Tekirdağ'da e, servis gayet ilgilendi benimle. Firmadan e, parça istemiştim. Frenimde arıza vardı ve parça bana bir hafta içinde temin edildi. Hemen garantiden değişimi yapıldı. Hiçbir şekilde ücret ödemedim. Yani bu konuda da e, firma gayet malına sahip çıkmış durumda. Yani açıkçası e, alanların pişman olmayacağını düşünüyorum. Almak isteyenler varsa da zaten kanalımda çeşit, yani çok çeşitli incelemeler mevcut. Hem arazide hem yolda, asfaltta, mıcırda, inişli çıkışlı yollarda, yine el gazı testleri elimden geldiğince birçok şekilde test ettim. E modelinde, F modelinde test ettim. Bunlar zaten videolarda kanalda mevcut. Bakın şu an sert bir yokuş iniyorum ve frenler gayet iyi.
Hemen şuradan dönelim. Her gün e, git gel on on beş kilometre mesafe yapıyorum. Sadece işe gitmek için. Tabii diğer işlerim için de şehir içinde kullanıyorum. Yine uzun turlara çıktığım da oldu. Mesela tek bir günde E modeliyle yüz on beş kilometre yaptığım bir gün vardı. Normal kullanımda da doksan kilometreyi çok rahat görebiliyorum. F modeliyle de çok rahat seksen doksan kilometreyi gördüm. E, kameradan bahsedecek olursam arkadaşlar, D J I üçüm vardı. Onu da satıp üzerine bir miktar daha para ekleyip D J I beşin full paketini aldım. E, sizce bu an kamera açısı nasıl olmuş ve kameranın görüntüsü nasıl? E, ben videolarımı genel olarak bin seksen altmış kare olarak çekiyorum. Hani dört K çekim ihtiyacı duymuyorum açıkçası. Hem editlemesi daha kolay, yer açısından daha iyi. Hem de genel olarak ülkedeki internet hızını ve e, telefonları düşünürsek zaten e, bin seksen gayet yeterli diye düşünüyorum. Siz kameranın görüntüsü için ne düşünüyorsunuz? Bir de sizce böyle mi daha iyi, göğsümde olması mı daha iyi, yoksa kaskımda olduğu zaman mı daha iyi bir e, görüntü oluşuyor? Bunu da yazarsanız sevinirim. Bu arada çok da kuvvetli bir rüzgar var arkadaşlar bugün. Eğer mikrofona bir patlama sesi geliyorsa kusura bakmayın. Benden kaynaklı değil. Şu anda şurada bir durayım. Devam edeceğim. Kırmızı ışık var. Yani benden kaynaklı değil. Şu an gürültü engellemem açık ama gayet kuvvetli bir rüzgar var. Hemen karşıya geçelim. Önümüzdeki günlerde sesimin daha da iyi size ulaşabilmesi için mikrofonumu da değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. D J I'nin en son çıkan modeli var. E, yaklaşık on beş on altı bin lira gibi. O mikrofondan da almak istiyorum. Açıkçası ses ve görüntü konusunda elimden geldiğince size en iyi şekilde içerik sunmaya çalışıyorum. Vallahi bugün çok kuvvetli bir rüzgar var. Umarım bu rüzgarın ardından güzel de bir yağmur yağar. Çünkü şu an çok ciddi bir kuraklık yaşıyoruz. Tekirdağ'da da birkaç gün sular kesildi.
Bakın şöyle bir tane elektrikli bisiklet var küçük. Yanımdan geçti. Abi de işe o bisikletle gidiyor. Temizlik işlerinde çalışan değerli bir emektar abimiz. Ya bisiklet ulaşım için gerçekten şehir içinde çok güzel bir araç arkadaşlar. Hem çevre dostu hem de son derece maliyetsiz ve trafikten sizi arındıran bir alet. Çevre kirliliğinden de uzaklaştırıyor. Yani bisiklete verilen parayı maliyet olarak düşünmeyin. Hani otuz otuz beş bin lira belki ilk etapta çok gelebiliyor ama zaten araca verdiğiniz, yakıt parasına verdiğiniz miktarı düşündüğünüzde yani kendini çok kısa bir sürede amorti edecektir. O yüzden bence bunu bir gider olarak düşünmeyin. Ah, gözüme çok fazla toz kaçtı ya. Çok fazla rüzgar var ve öndeki kamyondan ciddi bir şekilde toz geliyor gözüme. Şu an önümü görmekte zorlanıyorum. Bu arada videoyu hiç kesmedim arkadaşlar. Başlattığımdan beri işe geliyorum. Siz de dikkat etmişsinizdir. Hem bir yandan size kamerayla ve bisikletle ilgili bilgiler aktarmaya çalıştım. Hem de hiç kesmeden iş yerime doğru devam ediyorum. İş yerim zaten yakın bir mesafede, yani beş on dakika içinde gidebiliyorum. Ape Ryder Bufalo E ve F ile detaylı sorular sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum ve yine sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Sizden gelen sorular üzerine de videolar yapıp videolarla cevap vermeye çalıştım.
Ee, inşallah ileriki günlerde daha büyük bir kanal olursam, e, şu anda bin aboneye de geçtim arkadaşlar. Para kazanmam açılmış durumda. Yani bu konuda da size çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu tamamen sizler sayesinde olan bir durum. Eğer ki kanalım biraz daha büyürse kullanıcılara sadece bisikletler hakkında videolar vermek değil amacım, direkt bisiklet vermek. E, aklımda çok güzel birkaç tane bisikletle ilgili proje var arkadaşlar. Bunları siz değerli takipçilerimle ileriki günlerde paylaşabilirim. Yine önümüzdeki günlerde bisiklet dışı birkaç özel vlog çekmeyi düşünüyorum. Günlük vlog. Burada da hem takipçilerimden yararlanacağım. Yani takipçilerimle birlikte video çekeceğim. Ee, onlardan bir veya birkaçını kanalıma konuk edip onlarla günlük vlog çekmeyi planlıyorum. Bunu da size aktarayım. Şu an için Tekirdağ'da olduğumdan dolayı e, Tekirdağ'daki takipçilerimden şanslı olan bir iki kişi benimle vlog çekmiş olacak. Daha sonraki günlerde, ilerleyen zamanlarda farklı illere de gelmeyi düşünüyorum. Ee, özellikle Ankara'da ve İstanbul'da çok fazla geri dönüş aldım. Eğer ki öyle bir imkanım olursa orada da takipçilerimle hem bisikletle pedallayıp hem de günlük vlog çekebilirim. Şimdi arkadaşlar e, iş yerime geldim. Bakın şu kahverengi bina, sağ taraftaki bina benim iş yerim. E, kaydı burada durdurmak zorundayım. E, telsizimi, el fenerimi falan alacağım. Ondan sonra devam edeceğim. E, yukarıdaki binaya geçeceğim. Orada size hemen geri dönüş yapacağım. Evet, burası benim eşyalarımı aldığım güvenlik odası arkadaşlar. Ben de bir güvenlik görevlisiyim. Bilmeyenler varsa. Şimdi telsizimi, el fenerimi falan alıp diğer güvenlik noktasına gideceğim. Bakalım, benim telsizim burada ama el fenerim sanırım yukarıda kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kendi görev bölgeme doğru devam edeceğim. Evet, ape ryder Bufalo E de burada. Hemen binelim ve yukarıdaki noktaya gidelim. Kolay gelsin.
Sanki buradaki açı biraz daha iyi oldu arkadaşlar. Bisiklet vlog açısından hem e, gidonu ve ekranı görebiliyor olmak hem de yolu ön tarafı görebiliyor olmak biraz daha iyi gibi ama kaskta da daha fazla sağı ve solu görebiliyorum. E, aslında iki tane ayrı kamera kullansam en iyisi olacak gibi. Eğer ki bütçem el verirse ben bir tane daha kendime kask için kamera alayım. Evet, burası da benim güvenlik noktam arkadaşlar. Şu gördüğünüz konteyner. Hemen buraya yerleşeceğim. Şuradaki inşaat sahasında, şantiyede görev yapıyorum. Şu an için buradayım. Bu şekilde arkadaşlar. Burası benim konteynerim. İş yerime geldim. Şimdi bisikletimi falan burada şarj edeceğim. Yerleşeceğim ve akşama kadar sekiz saatlik çalışma mesaim var. Onu tamamlayıp evime gideceğim. Bisikletim de burada. Şu an elimde kalan tek ürün bu. Fat Bike'ımı ve bir tane de scooter'ım vardı. Onları sattım. Bunu da inşallah satabilirsem kendime yeni değişik ürünler alarak yine Ape Rider'dan ya da başka firmalardan sizler için onları test etmek istiyorum. Dediğim gibi yine bu ürünle ilgili ve F L olsun, diğer modellerle ilgili elimden geldiğince sizlere sorularda yanıt vermeye çalışıyorum. Varsa bu konuda sorularınız yorumlar bölümünde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük günlük bir vlog'dan hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Tabii ki videoyu beğenmeyi, bir tane like atmayı, yorum yazmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.